Merhabalar, Intelligensizm serisi videolarımın e, üçüncüsüyle birlikteyiz. Intelligensizm konusunda e, efendim bilginin devinim, devinim yap, devinimsel yapısından, e, bilginin hareketinden, e, aslında insanların bilişsel egemenliğinin kayıp yolculuğundan, e, bilginin nasıl kurumlara transfer edildiğinden, bunu bunun modern toplumu nasıl şekillendirdiğine kadar e, önemli bazı konularda konuştuk. Şimdi intelligensizmin, yani e, bu yeni kuramın, yeni öğrenme kuramının en önemli e, ayaklarından bir tanesi e, yapay zeka ile gerçek hayata entegre bir öğrenme yaşantısı deneyimini e, eksiksiz tam uygulayabilecek yeni jenerasyonun tanımlanmasıdır. En önemli ayaklarından biri aslında alfa kuşağı dediğimiz yeni bir e, aslında kavramsallaştırılmış yeni kuşaktır. Bu kuşak aslında iki bin on ve sonrası doğumlu olan e, kişileri kapsıyor ve bu kişiler aslında tam anlamıyla aslında dijital <clears throat> yerli olarak, biz dijital yerli e, kuşağını Z kuşağı olarak biliyoruz. doksan yedi doksan sekiz sonrası doğumlular, yani internetin içine doğan e, kişilere dijital yerliler diyoruz ama alfa kuşağı e, gerçek anlamda iki bin on ve sonrasında mobil teknolojilerin, internetin, yapay zekanın, efendim algoritmaların, hani chat, yapay zeka deyince aklınıza ChatGPT gelmesin sadece. Öncesinde de işte otomasyonların, ses algılama sistemlerinin, bunlar da yapay zeka teknolojileri. Tamam mı? Ee, bu teknolojilerin içine doğan e, kişilerden bahsediyoruz. İşte bu, bu grup alfa kuş, kuşağı. Tamam mı? Ee, mevcut dijital dönüşümün e, içine doğan ve tabletler, akıllı telefonlar, YouTube e, olmadan e, günü geçiremeyen kuşak. Hazır madem kuşaklardan bahsetmişiz, aslında şöyle hızlıca bir e, kronoloji çizebiliriz kuşaklarla ilgili. Akademik olarak, yani e, literatürde bilinen, tanımlanan e, kuşakların ilki e, aslında sessiz kuşak e, dediğimiz Dünya Savaşı sonrası e, doğan, Dünya Savaşları içine doğan, aslında iki bin yirmi sekiz iki bin kırk beş yıllar arasında doğan e, kuşaktır. Bu kuşak oldukça disiplinli, çalışkan, e, bir disiplin, otoriteye saygılı, Dünya Savaşları dönemi. Ardından hemen bir Dünya Savaşları sonrasında bir e, refah dönemi ve baby boomer dönemi. Yani çocuk, çok sayıda çocuğun, çocuğun yapıldığı, Dünya Savaşlarından sonra refahın e, arttığı, aslında nüfusun e, yükselişe geçtiği dönem. E, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk altı e, ile altmış dört altmış beş yılları arasında doğmuş olan kişiler. E, ardından X kuşağı geliyor. Yani altmış beş seksen arası bir X kuşağı, Soğuk Savaş dönemi e, kuşağı diyebiliriz. Teknoloji öncesi, henüz teknolojiyle yeterince entegre olmamış, yani eski dünyayı yaşamaya devam eden ama aynı zamanda yeni bir e, dönemin hazırlıklarının olduğu bir dönem. Bilgisayarların ortaya çıkmaya başladığı ama henüz çok fazla yaygınlaşmadığı dönemden bahsediyoruz. Ee, sorgulayıcı bir kuşak diyebiliriz aslında. Bu kuşak oldukça sorgulayıcı. Y kuşağı, yani benim de içinde olduğum bin dokuz yüz seksen bir ile internetin yaygınlaşmasına kadar, bin dokuz yüz doksan beş doksan altıya kadar ki dönemde doğmuş olan, e, kişiler ise, e, Y kuşağı, diğer bir ismiyle milenyum kuşağı, e, olarak geçiyor. Neden milenyum deniyor? Bin yıllara biz milenyum diyoruz ya, işte iki bin yılına yaklaştıkça, e, ona iki, ikinci milenyum dediğimiz için aslında milenyum çağı olarak isimlendirilmiş. Bu kuşak, e, aslında bir çeşit küreselleşme kuşağı. Yani yurt dışı deneyimleri çok yüksek olan, yurt dışına gidip gidiş gelişlerin daha kolaylaştığı, internetin ortaya çıkmaya başladığı, bilgisayar, televizyon, yani bir küreselleşmenin hızlı olduğu, e, dönemin kuşağı. E, aslında dijital devrimi yaratan kuşak da diyebiliriz. Dijital devrimin öncüsü olan genç yetişkin, çünkü dijital, e, devrimi oluştuğu dönemde bu, bu grup genç yetişkin, e, grubu. O yüzden bizim, e, kuşakla gurur duyuyorum. Daha çok deneyime odaklanan, e, özgürlüğe ve anlamlı işler yapmaya, yani açık kaynak hareketi gibi daha anlamlı toplumu dönüştürecek, toplumu değiştirecek, e, noktalara önem veren bir kuşaktan bahsediyoruz. E, ben bir dönem bu kuşakla ilgili şöyle düşünmüştüm. Yani bir tarihin bir kırılma noktasında doğan, e, bir kuşak ve yapacakları bir sonraki bin yılı belki, e, etkileyebilecek olan bir kuşak. Çünkü, e, biz dijital dönüş devrimin eşiğindeyken bu kuşak genç yetişkin, genç ve yetişkinlik döneminde, yani toplumun kararlarını, efendim iş yapısını, e, etkileyen kuşak. E, dolayısıyla o dönemdeki kararlarımızın uzun vadeli etkilerini, e, Daha uzun yıllar içerisinde net bir şekilde görüyor olacağız. Bizden sonraki, yani Y kuşağından sonraki kuşak ise e, hepinizin bildiği ve <laughs> sosyal medyada da, işte sokak röportajlarında da, işte med- televizyonlarda da çokça bahsedilen Z kuşağı. Ee, üzerine işte birçok şeyin yapıldığı, tartışmanın yapıldığı Z kuşağı. Tam anlamıyla dijital kuşak. doksan beş doksan altı sonrası doğan kuşak. Ee, aslında biraz talihsiz bir kuşak. Henüz dijital dönüşümün, dijital e, toplumun yerleşmediği bir döneme doğan e, kuşak. Yani toplum bir dönüşüm içerisinde tam olarak yolunu bulamamış, henüz e, süreci anlamlandıramamış e, iken e, bunun içine doğan ve biraz da aslında e, zorluk yaşayan bir kuşak. İşte e, telefonlarla başlayıp sonra akıllı telefonlar, sonra sosyal medya patlaması, e, internetin hızla yaygınlaşması. E, bu kuşak tabii bu boşluk içerisinde biraz daha girişimci olan bir kuşak. E, her yerde böyle mantar gibi girişimlerin <laughs> türediği e, günümüzde ve işte biraz birkaç yıl önceki dönemden başlayarak günümüze kadar e, ki girişimcilik dönemi de diyebiliriz aslında ona. E, Z kuşağı bu şekilde iki bin onlu yıllara kadar doğmuş olan kişiler diyebiliriz. Bir son olarak işte alfa kuşağı dediğimiz iki bin on ve sonrası doğmuş olan otomasyon, yapay zeka ve artık e, bilginin, e, enformasyonun bilgiye dönüştüğü, gerçek hayata aktarıldığı ve dijitalin e, pasif, dijital bilginin pasif olmadığı, artık aktif bir şekilde gerçek hayata müdahale ettiği dönemden bahsediyoruz. Farkı ne peki? Şöyle düşünün. İnternet üzerinden aramalar, arama motorları ile web siteleri bulup oradan bilgi elde edebilirdiniz. Ya da sosyal medyalara gidip aramalarla bilgi elde edebilirdiniz iki bin on ve öncesi. Ama sonrasında e, akıllı sistemler, e, sınıflandırma algoritmaları, e, işte öngörü modelleri e, gibi yapay zeka e, modelleri ve algoritmalarının gerçek hayata e, dokunmaya başladığı dönemden bahsediyoruz. E, işte G P S haritalarının yaygınlaştığı, e, ondan sonra e, akıllı telefon ve tabletlerde uyarı mekanizmalarının, yapay zeka algoritmalarının devreye girdiği, hatırlatmaların yapıldığı, yüz tanımanın olduğu, yani sadece akıllı telefon deneyimlerinizi bile düşünün. Parmak izi tanımlama, yüz tanımlama, bunlar hep yapay zeka teknolojileri.
Dolayısıyla bunları bilerek, bunların normal olduğunu, bunların içine doğan gruptan bahsediyoruz. Yani yüz tanımayı gördüğünde şaşırmayan grup. <laughs> Değil mi? Yani biz yüz tanıma nasıl olur falan ya diyorduk. Hani hatırlarsınız, hani yüz tanımayla bir akıllı telefon işte yüzünüzü tanıyarak şeye giriyor, telefona giriyor falan işte, değil mi? Onlar buna şaşırmıyor işte. Ha, bu yeni grup bu. Bu bize bir ipucu da veriyor. Ben kuramı yapılandırırken, yani interagencyism kuramını yapılandırırken henüz Türkçesine tam karar veremedim. Ee, önerisi olan bu arada yazabilir. Kuramın ismiyle ilgili. Ee, hatta şurada ekranda biraz zoom yaparsanız görürsünüz. Intel Agencyism iki kelimenin birleşimi olarak ortaya çıkmış bir kuram. İsimlendirebilirsiniz. Siz kendi Türkçe isim önerilerinizi yazabilirsiniz. Ee, dolayısıyla alfa kuşağı interagencyism için en ideal olan kuşak. Yani doğal olarak tabii örtüştüğü için, yani yapay zekanın gerçek hayat deneyimlerine entegre olduğu çağ alfa kuşağının çağı. Ha. Ee, dolayısıyla bu kuşak artık yapay zekayı bir eşlikçi olarak, yeni, yeni ortaya çıkmış bir teknoloji olarak değil, bizim gibi bakmıyor o teknoloji. O zaten var olan, zaten olması gereken bir teknoloji olarak görüyor. Yani nasıl ki işte bir çiftçinin traktör e, gördüğünde şaşırmaması gibi, e, işte nasıl ki e, ondan sonra bir endüstri toplumunun şirketlere, fabrikalara, üretim bantlarına şaşırmaması gibi, bunlar da yapay zekaya şaşırmayan ve gerçek hayatta e, akıcı bir şekilde e, kullanan grup diyebiliriz. Hiç internetin olmadığı bir dönem görmediler. E, oyunlar bile çevrimiçi oynandı. Yani bizim dönemde işte C D'ler üzerinden bilgisayarlara indirilerek oyun oynamak değil de onlar bile internet üzerinden. Yani isim vermek istemiyorum reklam falan olmasın diye ama e, bütün çocukların neredeyse bu böyle oyunlarla etkileşime girdiği ve birbirlerini e, çevrim içi e, e, bilgi transferinde bulduğu bir dönemden bahsediyoruz. E, ve ortalama üç beş saat ekranda kalan bir, bir kuşaktan bahsediyoruz. Bu kuşağın en ilginç özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, e, geleneksel eğitime çok düşük talepte bulunuyor olması. Bu çok enteresan bir bilgi. Ee, Ziyatnov ve e, Clare'in araştırması şunu gösteriyor. Alfa kuşağının yüzde ellisi üniversiteye gitmeyi planlamıyor. Üniversiteye gitmek istemiyor.
Bu üniversitesiz ya da kurumsal eğitimin olmadığı bir toplum. Hani Ivan İllich'in <laughs> e, şey vardı ya, hayali, işte okulsuz toplum inşası ile ilgili, okulsuz toplum fikriyle ilgili. Tabii Ivan İllich'in bakış açısıyla değil, yeni dönemin aslında bir normal, yeni dönemin bir normali olarak e, görmeye başladı. Zaten e, bir yandan işte ekonomik durum şunu gösteriyor. E, okuyup bir meslek sahibi olanların işte herhangi bir eğitim almadan gerçek hayatta iş yapanlara göre çok daha düşük ücretler aldığını e, da gördüğünde yüksek öğretimden ya da işte kurumsal eğitimden e, vazgeçe geçen bir e, gruptan bahsediyoruz. Bir kuşaktan bahsediyoruz. E, işte intelligenceism burada da burada devreye giriyor. En önemli ayaklarından biri demiştim ya. Ee, şimdi biz neden kurumsal eğitime ihtiyaç duyuyoruz? Daha disiplinli, iyi organize edilmiş, e, bunun yanında deneyimlerin de aktarıldığı bir e, öğretim planlaması, bir öğretim sistematiği içerisinde e, gençleri gerçek hayata hazırlamak. E, işte sektörün ya da devletin ihtiyaç duyduğu ya da toplumun ihtiyaç duyduğu profilleri en uygun şekilde günün bilgi birikimini en iyi şekilde aktaracak bir mekanizma oluşturmak. Peki bu mekanizmaya ihtiyaç kalmamışsa ya da insanlar bu mekanizmaya ihtiyaç olmadığını düşünmeye başlarsa ne olacak? Yani sizin işte dört yılda öğrettiğiniz bütün bu bilgiler o kadar hızlı eskiyor ki e, ve hatırlamak, ezberlemek o kadar anlamsız hale gelmiş ki ben anında istediğim bilgiyi anında hemen alıp hatta görüntüsünü çekip bilmediğim yepyeni bir şeyle ilgili bile bilgi alabiliyorsam e, yapay zeka aracılığıyla, e, o zaman boşa düşmüş oluyor kurumsal eğitim. Geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Geriye kültürlenme, işte sosyal etkileşim boyutları, girişimcilik, yaratıcılık, proje üretmek gibi e, aktiviteler kalıyor. Bilgi transferi artık devre dışı kalmış oluyor. Alfa kuşağı işte bu intelligenceism dediğim, yani bilginin yapay zeka yoluyla gerçek hayata transferinin kolaylaştığı öğrenme e, biçimi, öğrenme, yeni aslında öğrenme fenomenini anlatan e, kuram tam da alfa kuşağına göre bir kuram.
Ee, bu kuşak her an her yerde ve her şeyle ilgili öğrenmeye devam edebilir. Bizim evrimsel olarak alışkın olduğumuz öğrenmenin ötesine upgrade edilmiş bir öğrenme. İşte siz ben bir şeyi anlamaya çalışırken uzun uzun düşünüp işte o bardağın yapısını araştırmaya çalışırken böyle internete girip ya da birine sordu, sorarken alfa kuşağı ekrana alır ya da gözlüğünden o bardağın yapısını görür ve işte oluşturulan o bardağı oluşturan maddeleri analiz et deyip hemen yanında neyden oluşturduğunu işte özelliklerini ortaya çıkarabilir. Fark bu kadar büyük. Zaman kaybetmeden gerçek hayatın içindeyken ve anında öğrenen. Yani yapay zekayı bir asistan, eşlikçi, bir partner olarak kullanan tamam, bir kuşaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla interagensizmin aslında en önemli ayaklarından bir tanesi de alfa kuşağının ne öğrenmek istediği, nasıl öğrendiği, öğrenme deneyimlerinin nasıl dönüştüğünü anlamakla ilgili. Ee, yani yapay zeka aslında bu nesil için artık bir araç değil, aynı zamanda bir ortaktır, bir öğrenme ortağıdır. Ee, interagensizm teorisi de alfa kuşağının yapay zeka ile simbiyotik, yani karşılıklı fayda ile ilişki kuracağını bize gösteriyor. Ne demek? Hocam tamam. Şimdi öğrenen yapay zekadan yararlanacaktır da yapay zeka öğrenenden yararlanacak mı? Evet. Çünkü yapay zeka da öğrenenin tüm sorularını, verdiği görüntüleri, datayı, veriyi alarak kendini geliştirecek, kendini özelleştirecek. Kişiye göre kendini optimize edecek, fine tune edecek, en iyi hale getirecek. Böylelikle simbiyotik bir e, iletişim söz konusu olacak. O ecek acak da değil de yani bu, bu şu anda e, var olan bir dönem. Hani ben bile, ben e, normalde alfa <laughs> kuşağı değilim ama e, bunları yapıyorum. E, gerçek hayatta bilmediğim, kafamı karıştıran bir şey olduğunda hemen yapay zeka ile etkileşim halinde e, başvurabiliyorum. İşte örneğin tarlada işte bazı bitkilerin fotoğrafını çekip bunlar nedir, özellikleri nelerdir ya da işte kendim bir şey ektiğimde ne kadar su gerekiyor, hangi toprak uygun gibi araştırmalar yaparken yapay zekadan bir dakika içerisinde, birkaç saniye içerisinde bilgi alabiliyorum. Birkaç saniye içinde. Bir uzmana danışmak var değil mi? Tanıdıkların olacak, uzmana gideceksin. İnternet üzerindeki bilgiler genelde çok gereksizdir, yetersizdir ya da seninle ilgili değildir, farklı farklıdır, özelleşmemiştir. Video bulursun, o video işte bilmem hangi ülkenin toprak yapısı ya da hangi bölgenin farklı bölgenin toprak yapısı ile ilgilidir.
Ama özelleşmiş bilgi anında senin için, senin bulunduğun yerde, senin istediğin sınırlar içerisinde sana o konuyla ilgili bilgi verebilir. Bu yeni bir tür öğrenme deneyimi aslında. Ben o yüzden e, cognitive sovereignty, özür dilerim Türk İngilizcesini söylüyorum ama bilişsel egemenlik diyebiliriz Türkçesinde. Bilişsel egemenliğin yeniden insana geçebileceğini e, düşünüyorum ve bu interajensizmin temelini oluşturan kavramlardan bir tanesi. Alfa kuşağı işte e, bu insanın bilişsel egemenliğinin ilk izlerini göreceğimiz kuşak olacak. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.